Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıyır kıyır poğaça tarifi paylaşacağım. Hadi başlayalım. Önceden yüz yirmi gram tavada eritmiş olduğumuz tereyağımızı kabımıza alıyoruz. Ardından bir çay bardağı yoğurt, bir yumurtanın beyazı, bir yemek kaşığı sirke kabımıza alıyoruz ve çırpıyoruz. Ardından unumuzu eleğimize alıyoruz ve bir tatlı kaşığı tuz, bir kabartma tozu ekliyoruz ve unumuzla beraber eliyoruz. Ve hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Aldığı kadar un ilave ediyoruz. Her seferinde unu elemeye dikkat ediyoruz. Hamurumuz yumuşak kulak memesi kıvamına geldiği zaman hamurumuzda ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyoruz ve elimizle açıyoruz. İçerisine rendelemiş olduğum kaşarı koyuyoruz ve kapatıyoruz. Bu şekilde bütün hamurumuzu açıp şekil veriyoruz. Ben yaklaşık on beş tane poğaça yaptım. Ayırmış olduğumuz yumurta sarısını poğaçalarımızın üzerine sürüyoruz. Sonradan üzerine susam ve çörek otu dökerek süslüyoruz. Ve yüz seksen derece fırında yirmi beş dakika pişiriyoruz. Çok güzel oldu. Kıyır kıyır oldu. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Şimdiden hepimize afiyet olsun.